El İşim El Emeğim kanalından paylaşıyorum videolarımı. Şöyle uzatmayacağım lafı, hemen örneğe geçeceğim arkadaşlar.
Ölçüye.
Böyle direkler yapıyoruz. Bu yelek modelidir arkadaşlar. Böyle direklerimizi yaptıktan sonra hemen örneğe geçiyorum uzatmadan
Seni yatırma yazsın. Ama şimdi sen yapmıyorsun.
daha iyi anlaşabilmesi için. 1 2 3 üçüncüsüne bir direk daha yapıyoruz arkadaşlar.
Ama
<clears throat> Şöyle
konuşuyor sonra ses.
1 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Aynı deliğe tekrardan bir direk daha yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar.
Anne.
Şöyle oluyor. Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz.
Anne.
Kanalım ücretsizdir.
Bunu açacağım.
Hepinizin desteklerini bekliyorum. 2 tane zincir çektim. Tekrar arkadaş 1 2 3. deliğe tekrar bir kutucuk yaptım. Direkt yani. Tekrar 1 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı kutucuğa bir kutucuk daha yaptım. Yani bir direk daha yaptım. Tekrar iki zincir arasını çekiyorum. 1 2 3. Deliğe giriyorum.
Anne.
1 2 zincir çekiyorum.
Anne.
Aynı delikten ikişer ikişer doldurmaya başlıyorum.
Anne. Anne.
Şöyle arkadaşlar.
Anne.
1 2.
Anne diyor.
Şöyle.
Anne diyor.
Aynen bu işlemi böyle devam ediyoruz başa kadar arkadaşlar. Ben hem video çektiğim için hem kamerayı takip ettiğim için bazen elim kayıyor.
Anne. Anne diyor anne.
Ondan dolayı titriyor elim. Hani kameraya bakınca şaşırıyorum. Siz yapınca daha çok kolay olacaktı. Ben bu örnekten yapmıştım.
Anne.
Çok beğendim. İnce alize iple çok güzel oluyor.
Anne. Anne.
Denemenizi tavsiye ederim.
Anne da.
Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Anne diyorum.
Efendim. Efendim.
Bunu açacağım.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beklettim, kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar.
Getirdim.
İki zincir çekiyoruz.
Al.
Kardeşine ver bunu. Şöyle iki zincir daha çektim. 1 2 üçüncüsüne kutucuk yaptık. Şöyle 1 2 zincir yaptım. Aynı kutucuğa tekrardan girdim. Şöyle kutucuklar yapıyoruz arkadaşlar. Bakın daha yakından gösteriyorum. Bir zincir çekiyoruz.
Arkaya dönüyorum. Rojat kardeşini alır mısın? Kamerayı bozmasın. 3 tane zincir tekrar çektim. Aynı deliğe yaptığım iki kutucuktan deliğe sadece giriyorum arkadaşlar. 1, 2 kere girdim. Şöyle arkadaşlar 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı kutucuktan 1, 2 direk yapıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle. Bir zincir çekiyorum. Bu sırada 2 zincir çekiyoruz. Bu sırada bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Kutucuğa girmiyoruz. Şu arasına sık iğnesiyle ip atlamadan, ipi tığa dolamadan birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyorum. Aynı kutucuğa 1, 2 direk yapıyoruz. Şöyle 1, 2 zincir çekiyoruz. Aynı kutuya, o ikişer yaptığımız kutucuklara 2, 2 kutucuk yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Sık iğnesiyle arasına giriyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Tekrar ikinci kutuya geçiyorum. Bakın arkadaşlar, örnek belli olmaya başladı zaten. Çok kolay bir örnek. Direkleri yapmasını bilen bütün arkadaşlarım bu örneği yapabilirler. Tık iğnesi çok güzel bir model. Roşat kardeşini alır mısın Roşat? Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz acele anlatıyorum. Küçük bebeğim demiştim var. Bundan dolayı hep kameralarda sesi geliyor.
Şimdi görüyor, korktu.
Onlar oynarken ben de işte elimden geldiği kadar videolarımı paylaşıyorum sizinle. Bundan dolayı desteklerinizi bekliyorum lütfen. Çok zorluklarla çekiyorum gerçekten videoları. Emeğimin karşılığını alırım inşallah. Herkesin de almasını diliyorum. Evet arkadaşlar, iki zincir çekiyoruz. Aynı kutucukta iki direk yapıyoruz. <clears throat> Bakın şöyle örneklerimiz belli olmaya başladı. Evet arkadaşlar. Bir dahaki sırasını da anlatacağım şimdi. Gerçekten çok basit bir örnek. Ben böyle yaparken bile hızlı geçiyor. Kamerayı takip ettiğim için daha da yavaşlıyorum aslında. Siz yaparken eliniz alıştığı için daha çabuk yaparsınız. Evet arkadaşlar, son sırayı size anlatayım. Bir zincir çektim. Sık iğnesiyle kapatıyorum arasına. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki kutucuğa iki direk yapıyorum. İki direğin ardından iki zincir yapıyorum. Tekrar aynı deliğe, aynı kutucuğa iki direk yapıyoruz. Dönüyorum arkadaşlar. Şöyle.
Bakın arkadaşlar, tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Bir zincir yaptım. 1 2 zincir yaptım. Tekrardan şu sırada yaptığımız kutucukları, direkleri yani yapıyoruz. 1 2 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki şu ikisinin arasına bakın arkadaşlar, şu iki şu ikinin arasına bir direk daha yapıyorum. 1 2 yaptım direkt, tekrar aynı yere direklerimizi yaptık. 1 2 zincir çektim. Hemen şu deliğe yanındaki yaptığım modelin deliğine bir direk yapıyorum. 1 2 zincir yaptım. Hemen aynı yere batırdım. Şöyle arkadaşlar. Sonra bunun üzerinde tekrar aynı bu işlemi yapıyoruz.
Gel ya, gel, gel.
Evet arkadaşlar, örneğimiz böyledir. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalım ücretsizdir. Abone olabilirsiniz. Aynı bu işlemi bunun üzerine yapıyoruz. Sadece örnek böyle bir yelek modeli, gelin yeleği modeli, çok güzel, hafif yazlık bir model. Tavsiye ediyorum. Bu takipçilerimin hoşuna gitmişti. Paylaşmamı istediler. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir model. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.